Osimhen bir aylık maaşını versin, on beş tane orman yangın söndürme uçağı alalım. Yahut Fenerbahçe bir aylık forma satışından kazandığı geliri Milli Eğitim'e versin, yüz on beş tane devlet okulu yapalım. Bu tarz söylemler duydunuz mu? Duyamazsınız. Genelde bunları Diyanet'in bütçesi, imamların maaşı, öğretmenlerin tatili üzerinden hesapladıkları için bunlara kafa yormazlar. Osimhen'e verilen yetmiş beş milyonla neler yapılabilir? İşçinin, memurun otuz yıl çalışıp kazanamadığı daireler altı yüz tane İstanbul'dan satın alınıp onlara dağıtılabilir. on beş tane yangın söndürme uçağı alınır, bin iki yüz tane TOGG alınır, yetmiş yedi tane Ferrari alınır, daha sayamadığımız neler neler alınır. Fakat bizim halkımız tam tersi ne yapıyor? Cebindeki son kuruşu o futbolcu benim takımımda oynasın diye çoluğunun çocuğunun rızkından kesip oraya veriyor. Forma fiyatlarını görüyorsunuz. yirmi iki bin lira alan bir çalışan altı bin lirasını oraya veriyor. Hatta yetmiyor, bir tane dayı çıkıp bir milyon T L bağışlayacağım diyor. Diğeri çıkıp bu formalardan bir milyon liralık alışveriş yapıp takımını ihya ediyor. Zamanında Fenerbahçe'de hiç utanmadan çıkıp milletten para dilenmişti. Şaşırmıyoruz. E adama sorarlar. Cuma'da ayda bir defa toplanan paraya göz dikerken, her fırsatta Diyanet'in imamın bütçesine dil uzatırken, ekonomi bu kadar kötü diyorken bu neyin nesi? Bir halkın neye değer verdiği kendi değerinden ölçülür. Biz bu şekilde kendimizi değersizleştirmeye devam edelim. Futbol bir spordur, izlenir, zevktir. Fakat zevke para harcamaya başlıyorsanız siz onun kölesi haline gelirsiniz.